Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, O Ses Türkiye Yılbaşı özel programında muhteşem başarılı oyuncularımız olacak arkadaşlar. Adından söz ettiren ünlüler O Ses Türkiye Yılbaşı özel programında konuk oldu. Ve o kamera arkası görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Başarılı oyuncu Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol, Hande Erçel ve Kerem Bürsin kimi çiftler yılbaşı özel programında konuk olacak ve şarkı söyleyecek arkadaşlar. Yılbaşı özel programını kaçırmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En yeni haberler kanalımızda olacaktır. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.